Kahvaltı, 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 kahvaltı.
Tamam kızım, getiriyorum şimdi.
Bunu gören de 3 gündür aç bıraktık sanacak.
Hadi bakalım.
Dur Kahya Hanım, ben koyarım.
Oley. O ne? Yumurtalı ekmek. Ben çok severim. Elif seviyorsa kesin çok çirkindir.
Nimet öyle denir mi kızım? Günah yeminle.
Tadına bir bak. Sevmezsen yemezsin.
Haydi yiyin bakalım. Afiyet olsun, bal şeker olsun, lüp lüp et olsun.
Kahvaltı niye hala hazır değil? Tuğçe? Ne yapıyorsun sen burada? Şu haline bak, çabuk içeri. Elleriyle yiyor bir de. Çabuk ellerini yıkayıp içeri gidiyorsun.
Ya bana ne? Ben burada yemek istiyorum.
Canım bir seferlik yesin ne olacak? Çocuktur, gönlü kalmasın.
Tuğçe!
Anne, bırak.
Allah kahretsin, şu haline bir bak. Sen mutfaklardakiler köşene yemek yiyecek bir kız mısın? Bu evin kızısın sen. Duydun mu beni? Bu evin kızı.
Aa, hanıma bak hele. Fesi başında ama aklı kavgada. Ayaklar baş olmuş, kimse de gıkını çıkarmıyor.
Sen kendi hakkını yedin ama Tuğçe. Bunlar benim. Benimki çok azdı. Çabucak bitti.
Kızım, ben hiç aranızda hak geçirir miyim? İkinize de eşit koydum.
Ben bu çiftliğin tek torunuyum. Bana daha fazla koyman lazımdı.
Koca koca dilimleri lüplettin ama.
Ama ben doymadım.
Tok evin aç kedisi. Kızım reçel var masada. Al ondan ye.
İstersen yarısı senin olsun. Hı? Bana ne? Ben hepsini istiyorum.